Merhaba arkadaşlar, herkese sağlık, mutluluk, huzurlu günler dilerim. Bugün Nisan ayının sekizi. Ayçiçeği ekimindeyiz. Ee, ayçiçeği ekim yaptırıyoruz. Soğuklar da geliyor ama artık yapacak bir şey yok. Çünkü yağış sonrasına da kalmasını istemiyoruz. Onun için bugün ekime başladık. yirmi dönüm kadar bir yere ekiyoruz. Ekim makinesi İrtem'in ekim makinesi. Şöyle göstereyim bakın arkadaşlar. Tavı güzel gözüküyor. Toprağı şöyle göstereyim. Tam kıvamında. Güzel yani. Ekim başladı. Eken arkadaş genç birisi. Böyle genç çiftçilerin olması güzel. Ee, İnşallah çoğalır. Birkaç bu köyde birkaç kişi böyle genç var, başka yok. Gitgide azalıyor. Traktör T D yetmiş beş gördüğünüz gibi. Dörtlü şey var arkadaşlar.
Ayçiçeği Aynı Grand Star'la ekiyoruz. Bakalım. Rüzgar var biraz. Bugün soğuyor, soğuk arkadaşlar. yedi derece hava. Normalde bu mevsimde mevsim normallerinin altında. Bizim bu bölgede bu soğuk sıcaklık böyle olmazdı ama bu yıl soğudu birdenbire. Cumartesi günü de eksi iki gösteriyor. İnşallah bağlarımız yanmaz. Hayırlısı. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler, hoşça kalın.